Kombi Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün kombilerimizde bulunan filtrelerin temizliği hakkında bilgi vereceğiz. Nasıl temizliğini yapabiliriz? Öncelikle kaloriferin filtresi ve soğuk suyun filtresi olarak ince olan boru soğuk su filtresi, kalın olan boru kalorifer filtresidir. Her ikisinin vanasını kapatarak başlıyoruz. Kombimiz Vaillant Ecotec Pro. Hemen şöyle altında bağlantı setinde bulunan bir alyanlı girişimiz mevcut. 4 alyandır bu. Bunu kapatıyorum. Kapatmamın sebebini de hemen aktaracağım. Şöyle sağa doğru çevirip kapattım. Şimdi buradaki alyanı kapatınca buradan filtreye su akışını kestim. Aşağıdan da yukarıya su akışını vana ile kesmiştim. Yani sadece şu haznede su olacak. Çok fazla suyun gelmemesi adına yaptığım bir işlem bu. Hemen filtreyi anahtarla tutup açıyorum. Peteklerimiz ısınmıyorsa, uzun yıllardır da bu filtrenin temizliği yapılmıyor, cihazımıza bakım yapılmıyorsa muhakkak temizlenmesi gerekir. Filtreyi sola doğru çevirip açtım. İçerisinden parçayı çıkarıyorum. Çok yeni bir tesisat olmasına rağmen ortalama 1 senelik, 1,5 senelik kullanılan bir cihaz olmasına rağmen şu an filtre oldukça kirli. Bu filtrenin kirli hali ama çok daha kirlilerini de gördük tabii ki. Bunu eski bir diş fırçamız varsa suyun altına tutarak diş fırçasıyla temizleyeceğiz. Bunu şöyle bir köşeye bırakalım. Hemen soğuk su filtremizi de sökelim. Şehir şebekesinden geleceği için mutlaka oldukça temiz olacaktı bu filtre ama yine de yapıyorken bu ikisini birden yapalım. Soğuk su girişini kapatmıştık. Bu altta kapatacağımız mekanizma biraz daha bizi zorlayacak mekanizma. Şu soldaki sıcak suyu kapatmamız daha mantıklı. Şu an sadece kombinin içerisindeki su ve borulardaki su gelecek. Ben balkonda çalıştığım için oldukça rahatım. Siz evin içerisinde yapacaksanız mutlaka altına ıslanmaması için derince bir kap koyabilirsiniz. Hemen soğuk su filtremizi de açalım. Biraz basınçlı gelecektir buradan su. Şehir basıncı kuvvetli olduğundan hemen açıyorum. Bakalım, iyi, oldukça basınçsız ve kuvvetsiz geldi. Filtreyi çıkarıyorum. Biraz önceki gördüğünüz filtrenin rengi bununla aynı olması gerekirken şöyle göstereyim. Filtrenin durumu şu. Yani bu ikisini bu kaloriferin daha az çalışmasını hem yakıtımızı olumsuz yönde etkiler hem peteklerin ısınmasını olumsuz yönde etkiler. Cihaz çalışır. Bu kaloriferde tıkanıklık, filtrede tıkanıklık olduğu için Çok çabuk devreden çıkar. Yani eviniz ısınmadan kombi durur. Hızlı hızlı çalışır, hızlı hızlı durur. O yüzden mutlaka bu filtrelerin senede bir temizliğinin kontrol edilmesi gerekli. Hadi şimdi gidelim bu filtreleri temizleyelim. Evet, kalorifer filtremizi hemen çıkarıyoruz buradan metalinden. Fırça yardımıyla filtreyi bu şekilde temizliyoruz. Çamurlaşma sonucu tortu, pislik oluşup gözeneklerinde kalabiliyor. Kalorifer tesisatının randımansız çalışmasına neden olabiliyor. O yüzden senede bir mutlaka temizlememiz gerekiyor bu kalorifer tesisatının filtresini. Fırça yardımıyla olabildiğince gözeneklerdeki çamurları ayrıştırıyorum. Yani olabildiğince temiz oldu. Şöyle soğuk suyla ilgili olan filtremiz oldukça temiz. Ama gene de şöyle bir fırçadan gözenekten geçiriyorum. Şimdi gidip bunları yerlerine takacağız. Evet, filtreleri tekrar yerlerine takıyoruz. İnce olan soğuk su filtresi, kalın olan kalorifer filtresi. Anahtarımızı da iyice sıkalım. İyice sıktık. Tekrar geri kapattığımız vanaları açıyoruz. Soğuk su giriş vanası, sıcak su çıkış vanası, kalorifer dönüş vanası ve şurada Z vana olarak nitelendirdiğimiz bir gizli vana var. 4 alyanı buraya takarak bunu da açıyoruz. Hemen bir basıncımızı falan tekrar kontrol edelim. Kalorifer tuşunu arka arkaya iki defa bastım. 2.10'da 0 gayet güzel. Kaloriferlerimiz devrede. Vanalarımızın hepsi açık. Z vanamızı da açtık. Kalorifer filtremizi yılda bir bu şekilde temizlememizi tavsiye ediyoruz. Daha verimli bir ısıtma adına kalorifer filtrenizi temizlemeyi aksatmayın. Kombi Bilgi kanalına da abone olup destek olursanız beğeni, yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz videoları devamı gelecektir. Takipte kalınız.